Yakın çekim alalım bakalım. Oh. Yaş mama da iyi gitti değil mi? Suna, güzel kızım benim. Tam bir yıl bekledim. Arkadaşıma özel renk verdim. Dedim kaplan desenli olsun. Short hair'larda böyle kaplan desenli çıkma ihtimali az. O da zor dedi. Aradan bir yıl geçtikten sonra beni aradı. Kardeşim, kaplan desenli bir tane var. Yavrunun fotoğrafını gönderiyorum. Bir bak. Biz de çok beğendik Suna'yı. Tercih meselesi. Ben bu rengi sevdim. Bakalım güzel yavrular olur diyorlar. Dur kızım. Hadi ye. Gel, yemiyor musun? Suna. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Hmm. Yakın çekim.